Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Tubittoo.
Ben Ayşe.
Ben El, ben Ecren.
Sen Ecren, sen Elçin, ben Tubittoo. Evet. Evet kızlar, ne çekiyoruz?
Bugün dergi yapıyoruz.
Dergi mi yapıyoruz?
evet.
Dergi gel dergimiz geldi, onu çekiyoruz değil mi anneciğim?
Evet. Evet.
Dergi yapmıyoruz.
Evet annem aldı ama.
Evet, ben aldım.
Annem şarj etti ama derdi.
<laughs> Sipariş etti geldi. Aylık o zaten kendisi geliyor bebeğim.
Şarj
Biz sipariş etmiyoruz. Artık o otomatikman geliyor. Açabilirsin Ecren.
Tamam. Buradan mı açayım?
Evet, eee, bak ben oradan açtım. Sen makası kullanma istersen. Elinle açabilirsin bebeğim.
Tamam.
Minik minik kaçabiliriz.
Kaç tane paket koymuşlar buna?
Evet. Bir tanesi senin, bir tanesi de kardeşinin.
Getirmiş olmaz.
Yırt tabii ki bir şey olmaz. Açabilirsin. Bakalım bu hafta, pardon bu ay e, hangi etkinlikler var? Hangi kartlar var? Bilim kartları var.
Bu.
Ben merak ediyorum. Merak ediyor musunuz?
Evet.
Evet.
Öncelikle şu makası alalım mı buradan bebeğim?
Ha tamam. Ben...
Evet, ortadan tehlikeleri kaldıralım. Değil mi Elçinciğim? Sen neden bağırarak konuşuyorsun?
Evet.
<laughs> Ha?
Kabayamışım.
Kafayı yemişsin. Olabilir. Kafayı yediğim belli.
Babam da satandı.
Ee, sivit par- pardon, sivitin üstüne elbise giyiyorsun. <laughs> Göster arkadaşlarına. Evet, görüyor musunuz benim kızımı?
Ama sok bu.
Anne.
Ama sok oluyor.
<laughs> Hayır, uzun kollu giyiyorsun. Elbisenin altına.
Ama evet ama onun sonra beyazı var ama sok oluyor.
Yıldız Tilbem benim. Evet, bence güzel.
Bu kimin?
Olsun Elçincim. Gayet güzel.
Karışık yapalım işte.
Bir aç bakayım önce. Hangisi hangisini bakacağız. Hepsini bir koy ortaya.
Ne?
Dur.
Di- Diğerleri
E, bunlar
Aa.
öğreneceğiz.
bunlar senin anneciğim. Bilim çocuk bunlar. Bakayım şöyle.
Anneciğim, anneciğim.
Bebek şimdi.
Bilim çocuk, bilim çocuk. Hepsini tek tek ayrıyeten bakacağız.
Aa, çok güzel.
Evet, o senin. Diğeri de Elçinciğimin.
Benim çocuk.
Elçinciğim sen de kendininkini açabilirsin anneciğim.
Elçinin daha iyiymiş.
Ya burada.
Sen inceleyebilirsin Ecren.
Tamam, ben inceleyeceğim.
Şöyle buraya da kaldırarak göster bu tarafa.
Aa.
Kapağına bir bakalım mı? Ne diyor? Bilim çocuk bir raket bir top. Tenis oynuyor. Kort tenisi.
Evet, ben de tenis oynuyorum.
Evet sen de seviyorsun tenis oynamayı. Yine gezegenlerden var sanıyorum ha Ecren?
Ya.
Evet gezegenler bak orada.
Kızım. Ee,
Hmm, konuşma balonlu yine karikatürler de var.
Anne şu an bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Okumak çok zor ama bir sürü e, s- böyle
Aa.
<laughs> Elçin ne yapıyorsun?
harfler var.
Yardım etmemi ister misin? Hadi gel bakalım.
Biterse Elçin'e yardım edebilir miyim?
Aa, şu be- bebek filmim.
Elçin bittikten sonra sana yardım edeyim mi?
Hoppa. Elçin seninkinin kapağı da çok güzel. Elçin kuş.
Dur veriyorum.
Elçin buraya koy tamam mı?
Otur oraya anneciğim.
Kitapları buraya koy. Bir sürü kitabımız oldu bu arada.
Evet. Bakın şöyle Elçin'inkileri ben göstereyim mi? Elçin, Elçin'cim bir saniye göstereceğim hemen.
Ben de bakayım.
Dur önce ben şöyle bir göstereyim.
Kış bilimi.
Meraklı Minik dergimizin bu ayki kapağı böyle bir rengarenk kuş var.
Ay neden?
Kuş var arkadaşlar.
Aa, sincaplı derdi. Sincaplı.
Evet. Ay baş, baykuşlar var. Kuşları anlatmış bu dergi bu sefer. Bakın şöyle görebiliyor musunuz? Gösteriyorum sanırım. Evet, kuşların
Birinci
Aa, aa bu bebek
maceraları ve
gösteriyor.
bilimi mi?
eksik resimleri tamamla diye bir oyun var.
Dur ya bu ne?
Leylekler, göçmen kuşlar.
Sana Oha.
Bakalım başka.
Abla bu, abla bu senin.
Bakın.
Aa, rengarenk tüyler. İnanılmaz güzel. Gagaları farklı kuşlar.
Anne. Anne sen bir şey söyleyeyim mi?
Burada da tabii ki anneciğim bir saniye.
Tamam.
Müziğimiz var yine.
Altı beş, beş, altı, yedi.
Şarkımız. Bir tarifimiz var. Arkadaşlardan gelen görseller, hikayemiz ve bitiyor. Şöyle Elçincim, pardon bu Ecren'in.
Bu benim. Bu
Böyle etkinlik kartlarımız var.
Ay bunu doğru yap.
Aa, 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 çok güzel etkinlik kartı var.
Bu çok
Rengarenk.
ya
güzel.
Sonbahar yaprakları.
senin değil.
Karışsın işte.
Ve bir hikaye göndermişler. Yaz ziyaretçisi kuşlar kitapçığı.
Bakayım. Ben, bende niye yok?
Ve yine renkli tüylerden çıkartmalar göndermişler.
Niye bende yok ama?
Elçin çok heyecanlı yalnız. <laughs> Ve meraklı minik her zamanki şey kartlarımız, oyun kartlarımız var. Bilgi kartlarımız var. Bunların hepsini seninle öğreneceğiz Elçincim. Hazır mısın?
Anne ya.
Eşleştirme oyunu yapmışlar. Ve yine de eee, bu kartlarımızı koymak için bir tane böyle çık- çıkartıyoruz arkadaşlar. Biz bunu kendimiz ne yapıyoruz? Kutucuk haline getiriyoruz ve o kartları bunlara koyuyoruz.
Anne.
Efendim anneciğim.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Elçin'in daha iyiymiş ya.
Bence seninkisi de güzel. Bakalım mı?
Hı?
Evet Elçin'im bunlar.
Hepsini karışık yapalım mı?
Aa Ecrem ne var burada? Hiç söylemiyorsun. Bakalım. Şöyle bir tut bakayım.
Sayılar var işte.
Kaldır hafif. Evet tut biraz kaldır yukarı. Biraz daha kaldır. Evet şu an gayet güzel. Ne var? Suyun yolculuğu.
Anne şurası.
Yağmur sularıyla e, yeraltı sularının ve denizlerin kaynaklarını anlatan bir görsel zannediyorum.
Aa, anne bir şey olmaz.
Güzel duruyor. Kaldırabilirsin anneciğim. Şöyle bir saniye bebeğim.
Anne.
Bir de ablanın dergisini tanıtmak istiyorum. Kızlar biraz sessizlik. Bilim çocuk.
Şimdi başlayalım.
Evet şöyle içine ne yapalım? Tripodu da kıracağım herhalde. <laughs> Bakın içindekiler kısmı yine yeşil alanların kemiklere etkisi. Mantarlar yeşil çat- çatıları destekliyor. Yeni bir kasırga teorisi. Güneş tutulması gezegenler, simit ve peynirli bilim insanı öyküleri.
Ben şimdi çıkartmaya başlayayım.
Öteki gezegenler, bilinmeyen gezegenler.
Şimdi onu en sonra.
Kızlar biraz sessizlik.
Tamam.
Anneciğim çıkaracağız. Tamam. Aa bu ne?
Ay.
Bakayım bu sayfa gezegenlerle dolu. Aşağı e, sağdaki gezegenlerle oluşan şekiller var. Şekillerin yönünü değiştirmeden sayfadaki yerlerini bulabilir misin diyor. He anladım. Aynı böyle Tetris gibi parçaları birleştiriyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir şey. Evet biraz hızlı geçeyim böyle. Yine vücudumuz, organlarımız, sporcularımız ve bu haftaki sporumuz tenis arkadaşlar. Gaziantep'i tanıtmış. Ay ben burayı geçeyim. Korktuğum bir hayvan ve evde bilim suyun aktarmanın ilginç yöntemi. Burada bir deney var arkadaşlar. Birlikte yapabiliriz sizinle de. Yani genel anlamda bu şekilde. Evet Ecrencim. Kartlarını da gösterelim mi?
Efendim anne. Ha?
Sen çıkarmaya başladın bile.
Evet.
Ben de.
Çok heyecanlıyım bugün.
Şöyle.
Ay
Bilim kartlarından başlayalım öncelikle.
Hayır.
yırtıldı, yırtıldı.
Elçincim oturur musun? Yırttın ama evet. Birlikte yapabiliriz. Bekle.
Onu baba annemle.
Ecren bir kısmını çıkardı ama ben yine göstereyim. Şu şekilde bilim kartları var arkadaşlar. <clears throat> Bakın burada organlarımızı görüyorsunuz ve işlevlerinde arkalarında ne işe yaradıklarını yazıyor. Harika bilgi dolu hepsi. Ve keza yine burada da bu şekilde. Harika değil mi? Çok bilgi dolu her şey gerçekten.
Anne.
Mük. Senin bilim kartının kutusu da bu. Çok tatlı şey Ecren bu, bu ayki.
Bakayım anne. Bu daha iyi.
Evet burada yine sanırım su döngüsünün e, etkinliği. Yani bu şekilde genel anlamda arkadaşlar. Elçincim oturabilir misin?
Dokunabiliyorum.
Seni görmüyor kamera. Evet şu an görünüyorsun.
Ay, yırtıldı.
Yırtıldı mı? Bakayım. Elçincim çıkarmaya çalışırken yırtıldığını söylüyor. Evet birazcık yırtılmış ama halledilmeyecek gibi değil. Bence halledebiliriz anneciğim.
O ne? O nasıl yapılıyor?
Bak bunu yapraklardan baykuş yapmışlar. <laughs> Harika olmuş. Çok yaratıcı bence. Evet çıkarması bayağı zor.
Şuraslarını çıkardım.
Bakalım.
Aa, yavrum.
Aa çıkmıyor. Gerçekten çok zor çıktı. Yani bayağı bu seferkini ben bile zorlandım Elçin. Senin yırtman çok normal biliyor musun?
Evet.
<laughs> Evet mi? Ama yine de dikkatli olmakta fayda var değil mi?
Biraz yırtıldı.
Sen de mi yırttın Ecren?
Burası yırtıldı.
Aferin size.
Al, al, al. Aa.
<laughs> Elçin ne yapıyorsun ablana?
Aa, aa.
Ne yapıyorsun ablana? He?
Evet.
Ne yap? Zil çaldı. Kim geldi Elçin? Kapıyı açtı. Ha?
Komşu.
Ne dedi komşu?
Babama e, para gönder.
Ne için gönderdi parayı?
Hani, hani fatura.
Otur.
Aidat için mi?
Evet.
Evet.
Ayda kişi.
Aidat için. Teşekkür ederiz. Bize kapıyı açtığın için.
Wow.
Baykuşumuzu görüyor musunuz arkadaşlar? Bunun daha devamı var. Birleştireceğiz. Hemen kart
Maske mi? Maske mi?
kutunu da çıkartalım mı? Bunu sonra çıkartalım.
Aa, mas Aa, bu maske mi?
Evet.
Yüzüme mi takacağım yani?
Eşleşme kartlarımız var.
Ben onları ben ben
Aa, yüzüme mi takacağım yani?
Evet, yüzüne takacaksın.
ikincideyim.
Getir takalım hatta.
Anne ben ikincideyim.
Şöyle yapalım. Şurayı da gözlerini de çıkartalım şöyle.
Yeah!
Gözlerini mi çıkartıyorum?
Maskemizi takacağız.
Benim maskem. Yeah, babama yap.
Otur anneciğim, görmüyor kamera seni. Oturman lazım. Otur bebeğim.
Aa, bu da benim neyim olsun biliyor musun?
Neyin olsun?
Hani var ya rın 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 arabam olsun.
Heh. Evet. Hazır maskemiz.
Hazır.
Bir tut bakayım nasıl görünüyorsun.
Evet. Ben başladım bile.
Bakayım. Bakın bana böyle bir fotoğraf çekeyim. Elçincim bana bakar mısın? Biraz eğil. Harika. <laughs> Ay yine tripodu deviriyordum.
Bakayım.
Anneciğim sen buraya gelince gözükmüyorsun. <laughs> Ay süpersin ya.
Evet.
Evet. Oyun kartlarımızı da çıkartalım.
Ama yapıştırmamız gerek.
Tamam onu sonra hallederiz anneciğim olur mu? Şimdi şu kartlarımızı çıkartalım. Sen de bana yardım eder misin? Bunları çıkartır mısın?
Bak ben ikincideyim.
Sen başla ama kardeşininkiyle karışmasın. Çıkarttıklarını buraya mı koyuyorsun? Aferin. Harika.
Hepsi döküldü.
Tamam sonra toplarız.
Burayı kim toplayacak acaba?
Sıkıntı yok. Evet eşleşme kartlarını Elçinciğime yardım ediyorum. Değil mi Elçin?
Hı hı. Ama Bundan bunu çok bunu çok kolay yapıyor.
Ama oturup sen de çıkarır mısın? Kolay mı yapıyorsun?
Evet. Ama bu daha çok ilginç.
İlginç değil mi? Bence de ilginç güzeldi yani.
İlginç, ilginç. <laughs> Bak. Baba, Ona ip takmamız gerek.
Öyle mi?
Evet. İp
Evet nasıl buldunuz bu ayki dergiliği?
Çok iyi buldum ben.
İyi mi buldun?
Evet.
Ama sen sanki kardeşininkini daha çok beğendin Ecren.
Evet.
Öyle mi?
Hepsinin çok iyi. Çok
Seninki de güzel bir tane.
yer kapladı mı?
çok güzel.
Yer kapladı. Bayağı kapladı. <laughs> Bence kaldırmalısın. Kaldır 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 kaldır.
Daha çok
Tamam böyle yeter mi?
Anneciğim.
Heh.
Kaldırsana onu.
Buraya koyacağım kız.
Oyun kartlarının şeyini kutusunu çıkarman lazım. Bunu yapıştır. Onun, onlara koy. Onun içine koy bence.
Ha, bak anne bu çok
O zaman böyle olsun.
Nasıl olsun?
Böyle.
Tamam olur. Öyle olabilir. Elçin çok güzel çıkarıyorsun.
Hı?
Tık tık tık.
Böyle rahatlatıcı.
Evet, rahatlatıcı bir video gibi oldu değil mi?
Hı hı.
Evet ha. Aa, şu.
Bu göz.
Hı hı.
Anne bunu hep takalım mı?
Tamam buna ip takacağız. Bunu ayrıyeten buraya koyalım karışmasın. Ecren bu da seninkinin. Karışmasın buraya koy. Yine bu da senin. O da karışmasın.
Tamam. Bu da benim.
Elçincim ben bunu çıkartabilir miyim?
Tamam.
Bu da burada.
Tamam.
Burada kalsın.
Tamam o da orada kalsın. Hadi bakalım.
Sıra bundayım. Elçine yardım edeceğim.
Denge de denge denge.
Elçin tenge çocuk oldu. <laughs> Tenge çocuk evimize gelmesin yine Elçin. Lütfen susar mısın?
Anne hani videoda çektik ya dün seninle bak.
Otur ama görmüyoruz seni. Evet. Tenge çocuk evimiz. Orada yapma burada yap. Görünmüyorsun. Yap bakayım şuraya geç. Evet yap bakayım.
Denge de denge denge.
Harika. Oturabilirsin.
Ay ters yapıyormuşum.
Tenge çocuğu çok fazla anmayalım yoksa evimize gelir yine Elçincim.
Gelsin ben hiç görmedim onu.
Görmedin mi?
Yok.
Evet.
Gelsin mi Elçin?
Evet.
Tam buraları toplayınca bakalım belki gelir.
Evet babamı da çağırırlar.
Babanı neden çağırıyorsun?
Babamın dükkanına da çağırır.
Tengeyi mi?
Evet babamın dükkanı.
Ay ama baban orada çalışamaz ki. Tenge çocuk sürekli dans ediyor.
Ee, Öyle zaten.
Bir dakika bu böyle mi?
Evet öyle yapıyor.
Bu mu?
Evet. Bakalım organları organları çalışacağız seninle Ecren.
Hayır yanlış.
Bakalım.
Ben biliyorum.
İs Biliyor musun?
Ben bunları biliyorum.
Bilmiyor musun? Bilmediklerini çalışırız biz de. Sen de bildiklerini kardeşine öğretirsin olur mu?
O ne olsun anne?
Oo, bir sürü çöp çıktı bize.
Bu iş bize kaldı.
Değil mi Elçincim?
Bu iş bize kaldı anne.
Bu iş bize kaldı anneciğim.
Gel. Gerçekten bize kaldı.
Ay çıkartmalara bak ya.
Ben sizden daha iyi çıkartıyorum. Hayır, hepimiz çıkartıyoruz bize.
Harika. Harika.
Harika,
Bu ne?
Ama sen
harika. Ha? Bu ne?
Ay. Burada bir sürü yaprak var. Acaba buna nasıl bir etkinlik yapacağız?
yaz yaz o yaz.
Bakalım sayfa kaçtaymış?
Yaz anne yaz o.
Yaz değil o.
32-33'e bakın diyor. Hemen bakalım. Sayfa 32 ile 33'e. Zaten en arkadaymış. Aa, <laughs> Ecren, Elçin senin masken bu şekilde olacakmış. Arkadaşlar bakın maske bu şekilde olacakmış. Yapalım mı?
Evet. Evet.
Bakayım bak.
Bak. Ama yapışkanı getirmen lazım. El, Ecren'cim yapışkanını getirir misin?
Tamam anne.
Hadi yapalım Elçin. Geç bakalım.
Olacak ama hocam ya.
Madem öyle. Değil mi?
Evet.
O zaman bu oyun kartlarını şimdilik şuraya alalım. Sen bunları çıkarmaya devam et. Oyun kartlarını buraya.
Tamam.
Tamam mı? Ben de bunları çıkarmaya başlayayım. Olur mu bebeğim?
Aa anne çıkardım.
Bakayım. Evet, süper görünüyor. Hadi başlayalım o zaman.
Çıkarabiliyordum ama ya.
Bu bu burada kalsın. Bunun aynısını yapacağız çünkü.
Anne.
Ver bakalım. Evet yapıştırıcımız da geldi.
Ama en sonra yapalım onu. En zor o.
Evet önce parçaları çıkartalım.
Niye bu burada?
Parçaları çıkardıktan sonra ne yapacağız?
Yapacağız.
Maskemizi maskemize geçebiliriz.
Kavuşacağız. Hmm, kavuşacağız.
Bir yerden başlamak lazım sanıyorum. Şöyle.
Anne arkadaşıma da anne arkadaşıma da alalım mı?
Gel.
Neyi?
Arkadaşıma da dergi alalım.
Hangi arkadaşına?
Hani gelmişti ya bize.
Hangi arkadaşın?
Ben hatırlamıyorum ki.
Hasan
Arya mı?
Evet.
Arya'ya mı alalım? Arya'ya annesi alıyordur zaten.
Evet alalım.
He?
Hani bunda, bunlardan da alalım.
Bunlardan da mı alalım?
Evet.
Tamam.
Hepsi çıkıyor.
Alırız.
Anne bu hangi şey?
Şuraya koyalım. Ne?
Bu.
Neye benziyor şekil olarak?
Bilmem. Ciğer.
<laughs> Hayır.
Ciğerlerimiz.
Bak bakayım üstünde yazıyor zaten onun hangi organ olduğu.
Kalp.
Kim
Evet.
Kalp.
ciğerleri
Kalbe benzemiyor mu zaten?
Yok ben
kalp de var.
Çiziyoruz ya. Biraz benziyor bence.
Kalp de var. Kalp de var.
Kalp nerede Elçin?
Bu
Kalp. Bizim kalbim burada. Sol.
Evet.
sensör.
Hepimizinki sol bebeğim. <laughs> Sana özgü bir durum değil bu. Üzgünüm.
Evet ben çünkü bebeğim bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Evet.
Sen mi bebeksin?
Öğreneceksin.
Evet, öğreneceksin.
Daha ne olsun? Ben eskiden ş- şıktım. Sen şıktın.
Evet.
Ne vuruyorsun?
Sen şık, ben şık. Ee, sen
Ya ya
Evet, şu an
şık.
ya.
e, şeyini çıkarıyorum El- Elçin maskenin burnunu.
Ma
Bakalım çıkarabilecek miyim? He? Sence?
çıkarabilecek.
Biraz zorlanıyorum. Girinti çıkıntı çok fazla.
Evet, ipi nerede?
İpi yok bunun. Birbirine geçireceğiz. Ne yapıyorsun <laughs> Elçin? Ecren pardon.
Balı insan yapmış insan.
Kim yapmış?
Bak şurada insan.
Anne poz veriyorum.
Elçincim oturur musun? Seni görmüyor kamera ayakta.
Ee,
Evet. Ay bu gaga ne çıkmaz bir gagaymış ya. Çok zorlandım. Yırtarım diye korktum çünkü.
Niye?
Yırtarsam bunun telafisi olmayabilir. O yüzden dikkatli olmak durumundayım.
evet.
Bitti artık bitti.
Anne bunu da ha, buradan doğru bak.
İşler bize kaldı.
Ha, buna,
Hmm.
İşler bize kaldı.
ha, böyle de bakacağız.
Evet.
Ha, bu, bu kuş yapacağız. Bir bunun kuşu, bir bunun, bir bunu, bir bunu, bir bunu, bir, bu, bir Bir de bir de il- Aa, bu çok ilginç.
Hangisi?
Bak şunlar.
O kuşlar çok ilginç duruyor evet.
Evet.
Bakalım gagamızı birleştiriyorum Elçinciğim.
Şöyle kaldı.
Birleştireyim mi?
Evet. Birleştir.
Artık bitti.
Ay çok heyecanlı. Bakalım.
Anne bak, bak bitti bunlar.
Şu şöyle. Bu böyle. Aa gaga oldu arkadaşlar.
Anneciğim.
Bakın.
Hadi tak.
Anne bak bitti.
Şu an takamam.
Bak.
Yapıştıracağız çünkü.
Anne bak bitti.
Efendim anneciğim.
Üç tane mi?
Ha?
Bakabilir miyim?
Bunu buraya mı yapıştıracağız?
Evet yapalım.
Tak bu masal mı ya?
Evet. Bakalım nerede maske?
Ya.
Burada. Bu da burada.
Aa en sevdiğim kitaplardan biri.
Bunu buraya böyle yapıştıracağız arkadaşlar.
Benim göre değil.
Gördünüz mü?
Bunlar sıkıtır biliyor musun?
Ama ikimiz yapıştıracağız değil mi?
Çıkarttım. Anne hepsini Ama karışık yapmışsın.
Evet. Hemen yapış. Bir şey olmaz bebeğim.
Ben de karıştırayım mı?
Ben yapayım.
Hemen yapıştırıyoruz.
Karıştır. Ben karıştıracağım.
Yapıştır, yapıştır, yapıştır.
Bunları nasıl çıkartacağım?
Annem çıkarır. Helal.
Helal be.
Helal be. Helal be.
Sana helal.
Bana helal olsun değil mi Elçin?
Babama, ablama, bana, abime helal helal abla.
Hepimize.
Yaz çok büyümüş. Amin.
Ay bunun buradan çıkması gerekiyor.
Abu.
Benimkisi en zor ama.
Ay elime yapıştı.
Ama şey oldu.
İmdat, imdat.
Evet vallahi imdat diye bağıracağım şimdi Elçin. <laughs> Elime yapıştı çünkü.
Ey,
Ay!
İmdat, imdat.
Hayran oldu gönül bak. Size muhteşem sesimle ne yapıyorum? Şarkı söylüyorum.
Ay biraz sakın.
Bize bir şarkı söyler misiniz kızlar?
Hmm. Tege, tenge, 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 tenge.
İlahi söyleyin.
He?
İlahi söyleyin.
İlahi ne?
Söylüyorsunuz ya.
İllahim,
571 değil mi?
He?
illahim.
571.
Evet olabilir.
Anne, anne tengere tengere yapmayı biliyor musun?
Hı?
Aa, bebekken,
571 bir gün
Bak ablanla şarkı söylesenize.
aa, bebek.
İmanı şartını da söyleyebilirsiniz.
Ne? İmanı şartı altıdır altı.
Müşerti, atıdır artı.
İmanı şartı altıdır altı.
Müşerti, atıdır artı.
Bir Allah'a inanmak, iki meleklere inanmak, üç kitaplara inanmak, dört peygamberlere inanmak, beş, beş ahiret gününe inanmak, altı kazayla kadere, şerrini Allah'tan geldiğine inanmak.
Daha inanmak, dire inanmak, la inanmak, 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 kadere amin, inanmak.
Hayır devamı da var.
Alkış. Tamam devam edin o zaman.
İmanı şartı altıdır altı.
Ben tutayım kurusun.
İmanı şartı altıdır altı. Bir Allah'a inanmak, iki meleklere inanmak, üç kitaplara inanmak, dört peygambere inanmak, beş aile inanmak, altı kazayla kadere, şerrinle Allah'tan geldiğine inanmak.
Düşecek mi bakalım. Kadere. İnanmak.
Bitti.
Aferin benim kızıma.
Anne burada niye yazıyor?
Elçin. Ecren.
İşlerimizi yapalım
Dur
Dur ver bak.
bence de.
elimize dokunmayalım şimdilik. Ee, şey olabilir. Yırtılabilir. Bir de ben şu yırttığımız yeri böyle yapıştırayım kısaca.
Çöplerimizi alalım.
Çöplerimizi alalım.
Evet çöplerinizi
Bırak.
Niye buraya atıyorsun Elçin?
alın.
He.
Evet orayı da tamir edeyim. <gasps> Gagamız çıktı ya. Of.
En zor yapıştırmak.
Evet tutmuyor. Tutmakta biraz sıkıntı yaşıyor.
Ama çıkart çıkartma en en zoru.
Ben yapabiliyorum ha.
Aa.
Ben yapacağım. Anne çok komik ya.
Çok mu komik ya? Bak şimdi ne yapacağız Elçincim biliyor musun?
Papağan mı?
Ne yapacağız?
Bu yaprakları şuradan çıkartacağız. Buralara yapıştıracağız.
Evet.
Hey dur bak. Şunu da şuraya yapıştırıyoruz şöyle. Ben buldum. Bakın arkadaşlar buraya katlıyoruz.
Anne şu nasıl ya? Ben bunu çıkartamam.
Bakın şöyle olacak. Gördünüz mü? Böyle.
Aa anladım.
Aa anladım.
Vallahi ben de yeni anladım.
Aa, ben çıkarırım.
İyi Hayır onlar yapışkan. Ha.
Evet.
Evet yaptık hepsini.
Biraz yapıştırmakta sıkıntı yaşıyorum.
Evet. <laughs> En zor o çünkü. Yırtılmamış. Yırtılma. Yır, çok az yırtılsa bile olur değil mi?
Anne çıkardım.
Yani yırtmasak daha iyi olur bence.
Ama anne çıkardım bunu.
Aferin kızım. Çıkar bebeğim.
Ya çıkartamıyorum.
Çıkardım.
Hepsini yırtarak yap. Bu da çıktı.
Çıkar. Ama çıkardım.
Harika.
Ama birazcık gittim.
Ay dur.
İyi, bunun gagası yine çıktı.
Ben büyükleri yapacağım.
Ay anne örtülüyor.
Anneciğim yırtma.
Yazık biz bunu boşuna vermedik. Değil mi anne?
O zaman, o zaman
Bir sürü gücüm var. Ben üfleyeyim mi? Bakayım.
Evet, son parçamızı da arkadaşlar bu şekilde yapıştırıyoruz.
kaldı. Bitiyor.
Evet, inşallah bitecek bu da yapıştıktan sonra.
Evet.
Ondan sonra takabiliriz artık.
Sonra yapıştıracak mıyız?
Gagas.
Bunları sonra bunları yapıştıracak mıyız? Ha?
Ha? <laughs> Oturur musun Elçinciğim? Oturur musun?
Denge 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 denge.
Zaten.
Ey ya Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Tamam bu kurusun birazcık.
Videoda
Ondan sonra bunu senin kafana takacağız.
videoda çekmiştik.
Buraya koysana.
Ablam okuldayken
Ya çok güzel olmadı mı ya?
Hangisinden başlayayım? Şimdi o o o tepki Bakayım.
Elçin gel sana, Ecren gel sana da deneyelim bir. Şöyle.
Kuşum ben kuşum.
Ey.
Cik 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 cik.
Gagan da çok güzel oldu. Elçincim sen de buradan gel. Buradan gel.
Şimdi o o timi yapacağım.
Gel. Eğil. Eğil. Deneyeceğiz. Eğil bakayım. Gel yaklaş.
O o timi karameli sepeti terazi tekmek
Evet. Çok güzel oldu.
ay
yavaş ekmek açık cik cik cik.
Ay kafanda <laughs> Elçin.
Fatma cik cik cik.
Saçına takıldı.
Oyundan çık.
Ay, gel bir yanıma takayım sana gel.
Bunu yaptım. Yaptım olayım.
yapıştı.
Evet Elçinciğim hazır. Otur anneciğim gözükmüyorsun otur otur. <laughs> Harika oldu çok yakıştı Elçin.
Gaga.
Bayıldım. Poz verin kızlar kameraya.
Yani bu
Gık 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 gık.
Kuş Elçin.
Anne bunu çıkartır mısın?
Tamam onu da çıkartalım ama önce bir veda edelim. Geç Elçin. Elçin geç. Evet arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Yes.
Tekrardan görüşmek üzere. Ee, lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı
Sizlere çok ama çok
seviyoruz.
Seviyoruz.
görüşürüz.